Oo.
Ben Kıvanç
on milyon baloncuk. Oo. Oo. Aa! Bir sürü baloncuk. Hadi yine çıkalım. Oo. Dur bakalım şunu biraz karıştıralım. Dur bir dakika karıştıralım. Öyle vereyim bir dakika. Ha. Tamam karıştırdık. Hadi yap bakalım. Olmadı bir daha. Oldu. <laughs> Evet. Oo. Oo, bir sürü baloncuk çıktı ya. Aa! Aa! Oo! Aferin oğluma. Aa! Oo. Aa, hadi bir daha yapalım. Oo, bir sürü baloncuk. Oo, kaç tane çıktı öyle ya? Dolu çıktı ya. Oo, baloncuklara bak baloncuklara. Oo. Ne oldu ayağın altına? Ne olmuş? Aa. Hmm, ne olmuş bakayım? Hmm, al bakalım hadi onu. Neymiş o? Hmm. Evet ver bakalım babaya ona. Baba atsın onu çöpe atsın. Heh. Hadi bir daha. Evet. Geldi, bir sürü baloncuk çıktı. Aha. Evet, tekrar baloncuk çıkaracağız. Ver onu babaya da. Oraya atma. Hadi baloncuk çıkaralım. Hı. Ver onu ben yapayım hadi biraz da ver. Hadi ver baba da yapsın. Oo. Hadi bir daha. Evet. Oo, dolu baloncuk çıktı ya. Evet. Bugünlük bu kadar yeter. Oo.